Çocuklar merhaba. Kısa bir süre önce hayatımıza giren yeni bir bela var gündemimizde. Aynı Covid-19 gibi ama bu sefer insanlara değil de denizlere musallat olmuş durumda. Özellikle Marmara Denizi'ne. Evet, tahmin ediyor gibisiniz. Deniz salyası ya da diğer adıyla müsilaj ve bu bela denizimizin oksijenini tüketmeye başladı. Eğer bir şeyler yapılmazsa Marmara Denizi günden güne yok olmaya devam edecek. Çocuklar, bilinçsiz insanlar, gözünü para hırsı bürümüş insanlar, kendinden başka hiçbir şey düşünmeyen insanlar yüzünden diğer dürüst, temiz, bilinçli insanlar da bu sıkıntıyı çekmek durumunda kalıyor. Hatta bu sıkıntıyı düzeltecek olan kendileri oluyor çoğu zaman. Bu iyi insanlar tarafından. Kötüler bozuyor, iyi insanlar düzeltmek durumunda kalıyor. Peki bu sorun birdenbire nasıl bu kadar büyük bir sorun haline geliverdi? Bu sorulması gereken bir soru aslında. Aslında sorun çok önceden vardı ama bu deniz dibinde meydana geliyordu bu müsilaj, deniz salyası denilen olay. Tabii görünmediği için de bir sorun yokmuş gibi yaşamımıza devam ediyorduk. Marmara Denizi'ne, boğazlara dalış yapan dalgıçların haberi vardı durumdan aslında ve bunu yer yer dile getiriyorlardı. Özellikle YouTube'da olsun, diğer kanallarda olsun bunu dile getiriyorlardı, deniz salyasını ve ama kimsenin umurunda değildi. Çünkü gün yüzüne çıkmış ya da görünürde hiçbir şey olmadığı için sanki sorun yokmuş gibi de davranıyorduk. Aslında bir nevi kafamızı deve kuşu gibi kuma gömmeye devam ediyorduk. Deniz salyası ne zaman denizin üstünü kapladı ve insanların manzarasını ne zaman bozdu? İşte o zaman eyvah demeye başladık. Çevre sağlığı ve temizliği için illa böyle mi olması gerekiyor? Bunu iyi düşünmek lazım. Müsilaj denilen madde kirliliğin ortaya çıktığı, kirliliğin arttığı, aynı zamanda deniz sıcaklığının da normallerin üstüne çıktığı durumlarda meydana geliyor. Küçük mikroorganizmaların hareketliliği daha fazla olduğu için bu organizmalardan açığa çıkan bir madde Marmara Denizi'ne veya diğer denizlere kirli suları akıtarak bu organizmaların beslenmelerini sağlıyor. Bir şeyi beslersek, beslemeye de devam edersek bir şeyin yok olmasını beklememeliyiz. Çünkü o şeyi besleyen biziz. Yani kirli atıkları denize boşaltmaya devam ettiğimiz sürece müsilajın yok olmasını, kendi kendine gitmesini kesinlikle beklemek hayalcilik olur. Çocuklar, aslında mesele bu değil tam olarak.
Yani çevre kirliliği, müsilaj, ya bugün kendini müsilaj olarak ya da işte deniz salyası olarak gösteren bir olay yarın kendini çok farklı şekillerde farklı kirlilikler olarak gösterecek. Mesela hava kirliliği gibi ya da işte ne bileyim uzay kirliliği gibi, yani çeşitli ses kirliliği gibi çeşitli şekillerde karşımıza çıkacak. Biz insanlar kesinlikle bu konu hakkında bilinçli olmalıyız. Çocuklar, aslında bu denizler, bu göller, akarsular bizim değil. Bunun bir yaratıcısı var ve biz bunları kendi malımız gibi hoyratça kullanmaya ve kirletmeye devam ediyoruz. Sonunda bu hesap bize sorulacak. Tertemiz, masmavi, oksijeni bol, mükemmel bir gezegeni berbat hale getiren bu insanlara bu hesap sorulacak. Bundan kaçışımız yok. Dünyanın nimetlerini babamızın malı gibi kullanıyoruz adeta. Çok zengin olmamız, paramızın dağlar kadar olması bir anlam ifade etmiyor. Yani çok zenginsek bu dağlara, bu denizlere, bu göllere hakim olamayız ya da onlar bizim diyemeyiz. Ama dünyada böyle bir şey, böyle bir algı yaratılıyor. Özellikle son günlerde gündemde olan bir insan var. Elektrikli otomobil üreticisi Elon Musk böyle yapıyor. Elon Musk dünyanın en zengin insanları arasında ve gerçekten çok rahat davranıyor. Uzaya sürekli roket fırlatıyor. Sürekli roket gönderiyor. İşte küresel bir internet sağlayacak. Hedefi bu. Sürekli roket gönderiyor. Hatta geceleri gökyüzünde görüyoruz. İşte yıldız gibi böyle ardı ardına sıralı halde. İnsanlar gördüğü zaman korkuyor. Bilmeyenler UFO zannediyor. Peki bu roketler yörüngede dönerken görevlerini tamamladıklarında ya da eskidiklerinde ne olacak? Yörüngeyi kirletmeye ve düzeni bozmaya neden oluyor. Çok zengin diye bu yetkiyi ona kim veriyor? Parasından mı alıyor bu yetkiyi? Yani uzaya benim ülkemin hizasına bir roket gönderip bana internet sağlaması için ben talepte bulunmadım ki. Neden bunu bana sağlamak için kimseden izin almıyor? Yani babasının malı gibi dünyayı kullanıyor. Ve bu her zengin için geçerli aslında. Çok parası olup fabrikalar açan ve fabrikalarda ülkeye inanılmaz gelir getiren insanlar ya da bir takım gelir sağlayan insanların da dere yataklarını rahat rahat tepe tepe kullanmaları ve bu atıklarını çok rahat atmaları onlara bu hakkı veriyor mu? Bunu da iyi düşünmek gerekiyor. Çocuklar, bunlara bir ses çıkarmalıyız. Sürekli dile getirmeliyiz. Bundan şikayetçi olduğumuzu söylemeliyiz. Sesimizi çıkarmadığımız sürece, insanlara bunları dile getirmediğimiz sürece kesinlikle kimsenin umrunda olmayacaktır. İnsanlar hep birlikte olup çevre temizliği bilinci kazanıp bir şekilde bunları dile getirir, rahatsızlıklarını söylerlerse Bu müsilaj gibi gün yüzüne çıkmadan bazı sorunlar kökünden hallolabilir ve sorunlar halloldukça dünya daha temiz, daha güzel, daha yaşanılır bir hale gelebilir. Zenginlerin daha çok zengin, fakirlerin daha fakir olmadığı bir dünya, zenginlerin olduğu ama fakirlerin daha fakir olmadığı, dünyanın temiz kaldığı bir dünya özlüyoruz aslında. Tabii bu konuda öğretmenlerimizin veya milli eğitimin de eksikleri elbette ki var. Biz öğretmenler olarak çocuklara bunları anlatmalıyız, dile getirmeliyiz. Sadece anlatımla değil, çocukları doğa gezileriyle bunu desteklemeliyiz. Kirletilmiş mekanlara çocukları götürüp ortamın ne kadar kötü hale düştüğünü, canlıların yaşayamaz halini onlara göstermeliyiz. Bu şekilde bir öğretmenler olarak da biz elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Her şey derslerde matematik sorusu problemleri çözmek ya da Türkçe'de paragraf sorularını bir dakikanın altında çözmek değil. Sadece akademik bilgimizin yüksek olması bizi bir yerlere getirmeyecek. Ve siz çocuklar olarak bu bilgileri bir şekilde zaten alacaksınız. Ama doğa sevgisini, doğa temizliğini almanız için de biz öğretmenlerin size destek çıkması gerekiyor. Siz de bunu öğrendikten sonra inşallah ülkemize, milletimize, hatta dünyaya çok örnek bir nesil olarak yetişeceksiniz. Ben buna inanıyorum çocuklar. İnşallah bu videom sizin için faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim çocuklar.